Bir Hayat Mektebi'nde tekrar sizlerle birlikte hayata dair isimleri buluşturmaya ve tanıştırmaya devam ediyoruz. Ben bugün haddimi aşarak Türkiye'nin, Şanlıurfa'nın, Türkiye'nin önemli gazetecilik başarılarından dolayı ödül almış birini Hayat Mektebi'nde ağırlamaya çalışacağım. Sizlerle birlikte kendisine de hoş geldiniz diyorum. Bugünkü konuğumuz saygıdeğer ağabeyimiz Salih İlhan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, saygı duyarım.
Öncelikle e, bu yoğun zamanda ve e, rahatsızlığınızı da, boğaz rahatsızlığınıza dikkate alarak bize bu zamana ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah. Biraz anjin oldum ben Urfa'ya gelirken.
Evet.
O işte o anjinin bir etkisi var ama eğer bir kusurumuz olursa şimdiden özür diliyorum.
Estağfurullah, estağfurullah efendim.
Evet.
Ee, bizim program formatımız gereği bir önceki konuk bir sonraki konuğa bir mektup yazar.
Evet.
Sizden önceki konuğumuz da mektubunu yazdı ve zarfa koydu. Siz o mektubu alarak, okuyarak başlayalım programı.
Açacağız bunu.
Evet.
O konumuzun bakalım. Kıymetli konuğumuz. Hayat Mektebi programında duygu yüklü bir zaman geçirdiğimi ifade ederek başlamak istiyorum. Konuk olacağınız bu programda Şanlıurfa için eminim güzel duygular yanı sıra güzel şeylerin yapmış olmanızdır. İnşallah bu il için, bu ülke için yapacağınız güzelliklerde, güzelliklerde istek ve arzunuz eksimeden devam eder. Hayat boyu sizlere ve sevdiklerinize sağlık, huzur dolu yarınlar temenni eder. Başarılarınızın devamını dilerim. İbrahim Halil Mutlu.
Evet, Sayın Rektörümüz, evet, sizden önceki konuğumuzdu.
Bu bizim rektörümüz. Evet. Sayın hocamıza ben buradan minnet borçluyum. Teşekkür ediyorum kendisine. O da sayın rektörümüz hakikaten bu memlekete büyük yararlılığı olan bir insan ve kendisini, kendisine sıkı sıkı takip eden bir takipçisi olarak kendisine e, müteşekkirim.
Eyvallah.
İnşallah Urfa için hep beraber, hep el ele en güzel güzellikleri ortaya çıkarmaya çalışırız.
İnşallah.
Bizler bir takım şeyler verdik zaten.
Evet.
Verdik ama şu anda bizi bilen, bilmeyen bir takım insan sizler vesile olduğunuz için bu arada size ben teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
Bu sizin efendim. Bir de önünüzdeki e, mektupta e, bir sonraki konuğumuza siz yazacaksınız program bitiminde.
Nasipse, nasipse.
Böyle bir programda mektup dostluğu, mektup arkadaşlığımız süre geliyor.
Evet.
Teknolojinin bu son safhasında insanların birbirlerine ulaştığı, çok yakın ulaştığı bu dönemde eski duyguları taşıyabilmek, yaşayabilmek adına biz de bu formatta ilerlemeye çalışıyoruz.
Mutlaka. Ben Sayın Rektörümün yazısını bütün hatıratlarım ve arşivlerimin en güzel değerlerinden biri olarak saklamayı düşünüyorum. Kendisine tekrar tekrar teşekkür ederim.
Eyvallah efendim, biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
E, efendim, e, bin dokuz yüz yetmiş yılında Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'nde Foto Film Şubesi'nde foto muhabiri olarak çalıştınız ve bu doksan bir yılına kadar böyle devam etti.
Evet.
O dönem zarfı içerisinde işte Şanlıurfa'daki bürokrasilerin, siyasetçilerin e, Ankara'da bir şeyler yapabilmek adına, Şanlıurfa için bir şeyler yapabilmek adına çalışmalar yaparken siz burada bir tabiri caizse kültür ateşesi olarak Anadolu'ya, Şanlıurfa'ya, bu memlekete oradan hizmetler getirerek kültür anlamında, kültürü tanıtabilmek anlamında güzel hizmetlerde bulundunuz.
Evet. Evet. Çok, evet anlıyorum.
Ee, sizi şevklendiren, sizi heyecanlandıran, sizi bu bölgede özel bir insan olarak kılıp, çünkü birçok dostunuzla konuşurken hep aynı şeyi söylediler, çok özel bir insan dediler, nadide bir yürek dediler.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Neydi sizi bu heyecana bağlayan, sevk eden duygu?
Önce, önce yani ben size şunu söyleyeyim, buradan çıkarken ederken bu memleketin hasreti, bu memleketin güzellikleri, bu memleketin natürel düşüncesi tabii ki o taraflara daha şey yapmamıştı ya, yani ora, orayla entegre olmamıştı, etmemişti. Orada e, yaptığımız hizmet çerçevesinde, yani gerek Basın Yayın Genel Müdürlüğü'nde gerek T R T'de bütün yaptığım hizmetlerin Urfa adına olması adına burayı ben sürekli arkadaşlarımı buraya getirtip acaba bir tek kareye aldırtabilir miyim kendi memleketimi? Bu efendim turizm alanında ol, ol, olsun, işte efendim belgesel adı altında olsun, drama adı altında olsun. Bunları ben sürekli arkadaşlarımı işleyerek, motif motif işleyerek onları zaman zaman buraya getirdim. Ama burada da benim mesela gönüllü arkadaşlarım vardı. Bu gönüllü arkadaşlarım Urfa'nın devrişanları diyorum ben. Urfa devrişanı demek tabiri aslında Urfa sevdalıları.
Evet, Devrişan.
Ha bunların içinde kimler vardı? Bunların içinde çok çok güzel insanlar vardı. Ha şu anda birileri kenarlara, köşelere ka- kaçtılar demeyeyim, artık onların bir şeyi kapandı etti ama bunların isimlerini ben yad etmeden geçmek istemiyorum.
Eyvallah.
Bunlar kimlerdi?
Buyurun.
Bunlar bir defa Milli Türk Talebe Birliği'nden buraya gelip Harran dergisini ilk kuran bir defa bir şey vardı burada. Çekirdek bir kadro vardı. O kadroyla beraber bizler hakikaten folklora gönül vermiş, Urfa'ya gönül vermiş bir takım insanlar vardı ki bunların başında Abuzer Akbıyık gelirdi.
Eyvallah.
Bunların başında Sabri Kürkçüoğlu gelirdi. Bunların başında efendim Cemal Akbaş gelirdi. Bunların başında Kazancı Bedih gelirdi. Bunların başında Mehmet Nacak gelirdi. Bunların başında ben yani efendim Gümrükhan'daki dede gelirdi. Bunlar devrişanlar.
Evet dedi.
Yazarımızla, çizerimizle, efendim okutmanımızla her türlü şekliyle Urfa kültürünü geçmişten günümüze değin getirme adına bir hizmet koyuyorlar, koyuyorlardı, ediyorlardı. Ha biz de bunların eğer Ankara'da bir temsilcisi olarak görünüyorsak bunlara dinamo olmaya çalışıyor. O insanları bu platformun içine çekip kendi kültürünü Türkiye düzeyinde, Avrupa düzeyinde tanıtma fırsatı buldum ve birçok programa imza attık. Sağ olsunlar, bu dostlarımın sayesinde oldu. Onlarla beraber oldu. Ve o insanlara ben şu anda minnet borçluyum.
O zaman tam burada bir tane gülle alalım Salih abi.
Hay efendim.
Bakın o dostlar sizin için neler söylemişler.
Buyurun efendim.
Nerede geçti efendim çocukluğunuz?
Şanlıurfa'da benim ilk doğduğum yer Kalaboyun'dur.
Kalaboynu.
Evet. Ondan sonra benim Büyük Yolda oturduk. Remzi Kara denilen arkadaşımızın, o güzel insanın sokağında aynı şey, e, Yaşar Duru Hoca'nın olduğu sokakta, aynı sokakta şey yaptık.
Evet.
Bilahare biz e, Cihat Kürkçüoğlu, Nihat Kürkçüoğlu, Fuat Kürkçüoğlu, Sabri Kürkçüoğlu ile aynı sokakta biz şey yaptık.
Maşallah.
Şey, Düzelt İlkokulu'nda eğitimime başladım.
Eyvallah.
Evet efendim.
Halil Binbaşıoğlu ağabeyimizle konuştuk.
Sağ olsun.
Dedi ki Salih insan, Salih İlhan ismiyle müsemma bir kardeşimdir. Salih Urfa'nın kültür ateşesidir. Ulusaldan, özellikle T R T'den Urfa'ya hangi ekip gelirse gelsin ya Salih'le gelir ya da Salih'in referansıyla gelirlerdi.
Evet efendim.
Hiç unutmam dedi, Halıcı Bakır'ın ve kasabın evinde bir gece yapmıştık.
Evet efendim.
Unutulmaz geceler ve kültür hizmetleriyle Urfa'nın kültür anlamında bürokrasilerin başaramadıklarını Salih başarıyordu. Allah ona uzun ömürler nasip etsin. Ben böyle bir değeri ve böyle bir kardeşi tanımaktan dolayı çok mutluyum, onurluyum dedi.
Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. O insanın büyüklüğü O insanın hakikaten, yani biraz önce dedim ya, devrişanlar arasında işte Halil Binbaşıoğlu.
Evet.
Böyle bir güzel bir insan. Bakın orada Halil Binbaşıoğlu'nun şu anda efendim çeşitli sanal alemde dolaşan bin, binlerce işte e, anekdotuyla, efendim e, çalışmalarıyla o kadar efendim dar imkanlar içinde biz bunları gerçekleştirdik ki kendisiyle. Efendim kendisinin çok iptidai bir kamerası vardı. Bu kamerası işte o gün çağın en modernleri. Biz bunlarla bir takım şeyler yaptık ettik. Halil Bey'in arşivine kazandırdık. Ama onlar hangi imkanlarla, nasıl imkanlarla? Burada ilk Ali Sabah, şey Ali Basmacı diye bir arkadaşımız vardı. Video üzerine şey yapıyordu. İlk playback kaydını yapan bizler olduk. İlk playback yani şey olarak e, sanatçı e, Cevdet İşçi'ye yaptık. Efendim Cevher e, Yalçın'ı diye birine yaptık. Bilahare, bilahare biz yani e, Halil Binbaşıoğlu ağabeyimle Urfa kültüründe bayağı hizmetler verdik. Sağ olsun bu Dinamo'nun efendim şeylerinden, çarklarından biri de Halil Binbaşıoğlu'dur. Kendisine minnet borçluyum.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ömer Kapaklı ağabey dedi ki Salih abi her şeyden önce çok kibar ve insanlara üslubu ve yaklaşımından dolayı özel sevgi bağı kurabilen bir iradeye sahiptir.
Hı.
Ben hep buna imrenmişimdir dedi.
Evet.
Hiç unutmam dedi, bir gün bir Urfa spor maçı için beraber gitmiştik.
Hı.
Halil abi, e, Salih abi basın kartını evde unutmuştu.
Evet.
Halil Bağış abi de bizi içeriye almamıştı.
Evet.
Salih abi demişti ya Halil abi bize de mi? Dedi kimliğiniz yoksa içeri giremezsiniz.
Evet.
Maça da beş dakika var.
Evet.
Salih abi dedi o sinirle çıktı gitti, kimliğini getirdi.
Evet.
İlk e, şeye girmiştik işte ilk e, yarıya geçmişti maç.
Hı.
Orada Salih abinin şu kibarlığını gördüm. İsteseydi o an her türlü şekilde girerdi. Ama Halil abiye de saygısı olduğundan dolayı, Halil abi de iş bilincini orada getirdiğinden dolayı gitti kendisi kimliğini aldı geldi. Halil abi dedi bak kimliğiniz var, istediğiniz gibi girin şimdi.
Aynen.
Sonra dedi, e, sonra dedi e, ben onları bir araya bir yemekle beraber getirdim.
Çok evet.
E, Salih abim bana böyle bir yemek borcu var dedi.
Teşekkür ederim. Mutlaka bir gün kendisine bu borcumu ifa eder, kendisine e, o şeyi yaparım. Ömer küçük kardeşimizdi.
Evet.
Ömer basın sektöründe Kapaklı ailesiyle beraber yani şey yapan. Tabii böyle çok anekdotlarımız var.
Çok anekdotlarımız var. Şimdi ben bir olgu içinden geldiğim için kimseyi burada yadırgamıyordum. Yani beni basın mensubu olarak bilip bilmemeler de çok önemli değil. Ben çok öyle sahnede gezen veya efendim ön planda olma düşüncesiyle işte efendim bunun ekonomik yönüyle bilmem neyle ilgilenen bir gazeteci değildim. Ben öyle çok bürokratın arkasında, valinin arkasında, bakanın arkasında koşan bir tip de değildim. Burada yaptığım haberler, özgün haberlerde, o özgün haberleri ben yaptığım zaman bir valinin bir yadırgamıyorum hiç kimseyi. Bir valinin bir efendim belediye başkanı, bir efendim ilgili bir birimin bölge müdürü veya daire amiri bir açılışın bana bir pek bir önemi yoktu. Ben bu memleketimin eğer bir derdi varsa, eğer bir ızdırabı varsa, eğer bu Türkiye çapında bir habercilik olacaksa özgün haber yapardım ve o özgün haberimle Baba Ali'yi sallamaya çalışırdım. Cağaloğlu'ndaki medyayı sarsmaya çalıştım. Ama Allah'a çok şükür ki yaptığım habercilikte, yani burada yaptığım habercilikte birçok ödüle sahip oldum.
Evet. Onlara geleceğiz efendim.
Onlarca ödüle sahip. Evet.
Şimdi size bir şey hatırlatacağım.
Estağfurullah, buyurun.
Çok değerli bir dostunuzu anacağız burada. Diyor ki Salih'le beraber oturmuştuk. Baktık bir konvoy geçiyor. Ama nasıl bir kalabalık konvoy. Salih aşağı indi. Bir de baktım ki İnci Baba Salih'i tuttu ve dedi ki bu gazeteci arkadaşım, kardeşim artık hiçbir sıkıntı yaşamayacak diye büyük bir haykırışla Salih'i kucakladı. Ben şaşırdım, ne oldu dedim. O gün bugündür Urfa denilince önce Salih'le başlarım diyen bir dost. Metin Devrim.
Ah canım benim.
Dedi ki Salih çok temiz yürekli bir arkadaşımdır, kardeşimdir. Şanlıurfa'nın bağrından kopmuş, tabiri caizse gerçek bir Urfa insandır. Memleketini anlatırken sanki bize yaşatıyormuşçasına heyecanlanır ve bizi de heyecanlandırırdı.
Canım benim.
Biz Az Gittik Uz Gittik isimli bir belgesel çekimi için Urfa'ya gelmiştik.
Evet.
Ondan sonra o İnci Baba'nın seçim dönemindeki yapmış oldukları o sokak konvoyunda böyle bir şeye denk gelmiş, an gelmiş.
Evet. Evet.
Ee, Salih'i ben şu yapısıyla takdir ederim. Öyle bir ailenin içerisinde yetişmiş ki dedi. O yetiştiği ailenin saygısını, sevgisini, misafirperverliğini, sohbetini, sofra adabını bize çok güzel anlatırdı ve anlatırken de yaşatırdı.
Evet.
Yani bir içli köfte yerken onu bir içli köfte olarak yemezdik.
Evet.
İşte babaannesinin nasıl hazırladığını, içini nasıl hazırladığını, parmağıyla abdest alarak nasıl oyduğunu, nasıl içerisine döşediğini, kızartırken nasıl kızarttığını, sunarken nasıl sunar, sunduğunu hep bize böyle en ince ayrıntısına kadar anlattı.
Evet. Evet. Evet.
Biz yemeği yerken sanki o an bizim için yapılmış ve yemişiz gibi hissederdik.
Evet canım.
Bizi çok mutlu ederdi dedi sizin için.
Metin Devrim dediğim arkadaşım benim T R T'de yönetmen bir arkadaşım. Beraber aynı programları yaptığımız, ettiğimiz ve kader birliği yaptığımız bir dostum. Çok sevdiğim bir dostum. Metin Devrim kibarlığıyla, kişiliğiyle hakikaten çok şey bir insan. Evet olabilir yani ben şu anda anımsamıyorum ama İnci Baba hadisesinde İnci Baba'nın buraya geldiğinde, ettiğinde İnci Baba çok ilerici bir insandı, çağdaş bir insandı, hümanist bir insandı.
Evet.
İnsanlara değer verebilen ve bu değerler çerçevesinde de bu değerler çerçevesinde de İnci Baba gayrimeşru bir takım şeyler ile işi olmayan bir insandı, biliyor musunuz?
Baba gibi bir inciydi.
Baba gibi bir babaydı.
Evet.
Program yeter mi yetmez mi, sürecimiz yeter mi yetmez mi diye bilmiyorum ama İnci Baba ile ilgili ben bir anekdotumu anlatsam size bilemiyorum.
Tabii ki lütfen.
Yani süreç ne kadar şey.
Lütfen.
İnci Baba burada şeye girerken, seçim gezilerine girerken ederken, yani ben bir defa hiçbir zaman için ömrümde arpacı kumrusu bir gazeteci olmadım.
Çok güzel.
Arpacı kumrusu gibi kimsenin arkasında menfaat ve çıkarlarım uğruna da habercilik de yapmadım. Efendim ben düzgün, bana gazetemin talimatıyla gelen İnci Baba'yı takip et. İnci Baba'yla çok enteresan lafları var, çok enteresan deyimleri var ve Türkiye'ye gündeme, gündeme damga vuracak şeyler oluyor dedi. Ben takip ettim. Bir gün İnci Baba ile otururken ederken işte hayatını, öyküsünü kaleme alırken bana dedi ki Salihçim dedi, ben dedi Sicilya mafyasının dedi en büyük babası dedi Al Capone hayranı bir insanım dedi. Dedim ki yani baba dedim, şey, ben ona baba demezdim. Dedim Mehmet abi hayırdır yani niye? Dedi ben Al Capone hayranı bir insanım dedi. Fakirden alıp şeyden alıp öyle dağıtan bir tipim dedi. Günün birinde dedi ben dedi Antalya'da bir dostum var. Safet Arkan Bedük, eski İçişleri Bakanı. Ee, Safet Bey oranın valisi. Daha sonra Safet Bey şey oldu, e, Emniyet Genel Müdürü oldu. Daha sonra Doğru Yol Partisi'nde, Adalet Partisi döneminde bakan oldu. İçişleri Bakanı oldu. Ben dedim orada paralar, yani babalığın raconu gereği dedi. Ben de paralar fırlattım ettim kirvemin çocuğu sünnet oluyor. Vali Bey de orada oturuyor. Ben dedi Vali Bey'le ben şey mi göz göze geldik, merhabalaştık, hatta aynı masada oturduk. Ama vaka ki gel zaman git zaman Safet Bey şey oldu, Emniyet Genel Müdürü oldu.
Hmm. Ben de çocuklara dedim ki çocuklar bir pasta, börek, işte efendim çikolata şeye, Sayın Genel Müdür'e takdim edin. Ben de kendisini gelip kutlayacağım. Gittim diyor şeye, özel kalemden geçtim diyor. Bir randevu saatim vardı. Daldım içeri diyor. Saffet Bey diyor birden diklendi, dedi ki babamısın nesin sen? Hepinizin ayağını ben kıracağım. Hepinizin ayağını ben kıracağım. Dedim ki Sayın Genel Müdürüm ben sizi ziyarete geldim. Ben sizi ziyarete geldim. Ama bu ziyaretim çerçevesinde bir istemiyorsan ben dışarı çıkarım. Fakat eğer arzu ediyorsanız da oturayım ben bir çayınızı kahvenizi içeyim. Otur bakayım. Dedim ki efendim kara kaplı defter ne diyorsa ben onu şey yapıyorum. Eroin satmam. Esrar satmam. Efendim eroin satmam ki Türk gencine eroinman yapayım. Kadın satmam, kadın tüccarlığı yapayım. Silah satmam. Ben Türk gencine terörist yapayım. Kara kaplı kitap ne derse ben o kitap çerçevesinde davranırım. Nasıl kara kaplı kitap? Ben demiş efendim bakarım oradan bir tane fare deliğin, delikten çıkıyor. Ama deliğin önünde de koca bir şey, peynir, kaşar peynir duruyor.
Peynir.
Fare bir etrafından dönüyor, sağına dönüyor, soluna dönüyor. Ağzını vuruyor olmuyor, burnunu vuruyor oluyor. Sürekli e, sürüklemek istiyor. Efendim koluna e, o peyniri çekiyor ama olmuyor. Diyorum ki kardeş dur bakalım ya. Sen bu peyniri bu şekilde götüremezsin, edemezsin. Bu peynirin bir yeme tarzı var, şuyu var, buyu var. Gel bunu bir kardeş payı yapalım.
Evet.
Bölelim, edelim, aslan payını buraya koy. Diğer kardeşlerine de bölüştürelim, edelim, bilmem ne yapalım.